Evet kardeşler, şimdi Apple tablet e, kullanan kardeşlerimiz için bu mavi el ve sarı el kaldırma olayını göstereceğim. Öncelikle tabletinize baktığınızda genelde böyle bir ekran görüyorsunuz. Ve e, tableti bir kere ekrana tıkladık, ekranın herhangi bir yerine bir kere tıklayın ve yukarıda yazıların çıktığını görüyorsunuz. Ve e, sizin burada yapmanız gereken, burada bakın en sağda üç nokta var, more yazıyor. Ona basmanız gerekiyor. Bakın ona bastıktan sonra en aşağının bir altında Raise Hand yazıyor. Ee, raise, e, Raise Hand seçeneğine basmanız gerekecek. Ee, buradan bastığınız zaman sizin eliniz kalkıyor ve böylece gözetmen, yani cevapları vermekte o, sorumlu olan e, birader e, kaldırdığınız eli görmüş oluyor. Tabii sizin ekranınızda bir e, çıkmayacak ama siz ona bastığınızda görevli birader sizin mavi el kaldırdığınızı görmüş olacak. E, tekrar yapalım. Şimdi ekranımız genelde böyle gözüküyor. Ekranın herhangi bir yerine hafif bir dokunduktan sonra yukarıya gelen yazıları görüyorsunuz. Daha sonrasında ise üç çizgili olan, bakın tekrar gösteriyorum. üç çizgi olan more yazan bir seçenek var. Ee, bu üç en sağdaki bu seçeneğe tıklıyorsunuz ve en altta bakın Raise Hand yazıyor. Buna tıkladığınız anda bakın ekran zaten gene ana sayfaya dönüyor. Yani göreceğiniz ekrana dönüyor ve mavi eli kaldırmış oluyorsunuz. Ve bu eli indirmek için de aynı şekilde yine sağ e, ekranın hafif bir kere ekrana ekrana hafif bir kere tıklıyorsunuz. Ee, ve burada gene aynı şekilde more seçeneği yazıyor. Yani bu üç nokta olan more yazan seçeneğe tıklamanız gerekiyor. En sağdaki olan. Ve bakın bu sefer kırmızı yazıyla tablette lower hand yazıyor. Buna bastığınız anda eliniz inmiş oluyor kardeşler. Aynı şekilde sarı el kaldırmak için de, sarı el kaldıran kardeşler için de burada bakın more yazıyor. Buna tıklıyorsunuz ve bakın bu sefer en üstte çıkıyor. Ee, parmak işareti. Buna bastığınızda e, bakın şurada gözüküyor zaten kaldıran kişi. Burada eliniz gözükmüş olacak ve tabi burada da dediğimiz gibi e, belli bir saniyeden sonra kendi e, sarı el kapanıyor. Hiçbir şekilde e, host birader bu sarı eli kapatma yetkisine ya da sarı eli indirme yetkisine sahip değil. Tablette el kaldırmak işi de e, tablette de el mavi el ve sarı el böyle kalkar, kalkıyor.